Azerbaycan bayrağını tercih eden bir başka İranlı Kiandokht Kheirabadi. Gerçekten arada çok ciddi bir fizik farkı var. on üç santimetre daha uzun Sahel Bayat ve daha deneyimli. yedi maçının beşini kazanmış bir isim. Kheirabadi daha on sekiz yaşında. İlk profesyonel maçına çıkıyor. Nasıl bir performans ortaya koyacak Sahel Bayat karşısında? Bunu hep beraber göreceğiz. Sağ kroşe Sahel Bayat'tan. Sol direk sağ kroşe kombinasyonu yine Sahel Bayat, yüksek tekme geldi. Kendini savunmaya çalışıyor Kheirabadi ama işi gerçekten zor. Müthiş bir boy avantajı, çok net bir sol kroşe, sol direk sağ kroşe. Sahel Bayat bir sol direk daha. Çok net darbeleri var Sahel Bayat'ın. Rahat gözüküyor rakibi karşısında. Kheirabadi çok zorlanıyor. Bir sol direk daha aldı. Kheirabadi, Sahel Bayat çok üstün başladı. Adeta mesafenin avantajını en iyi şekilde kullanıyor. Yüzünde şimdiden büyük bir dezenformasyon var. Sahel Bayat'ın bir sol direk daha geldi. Bayat'tan Sahel Bayat çok çok iyi başladı. Sağ kroşe. Sağ kroşe, sol sağ kombinasyon, dışarıdan bir sağ daha Bayat'tan. Kheirabadi bu maçı bitirebilecek mi çok merak ediyorum. Henüz ilk profesyonel mücadelesi ama bir başka knockout daha izleyebiliriz. Spinning back fist denemesi orada Bayat'tan. Evet, sol eldiveninde bir problem var Kheirabadi'nin. Ring hakemi Fikret Ünal ona yardımcı oldu. Sol sağ kombinasyonu Bayat'tan. Dirsek darbelerini de kullanıyor Sarı Bayat.
Gerçekten kadın sporcularımızın sertliğini görüyorsunuz.
Yani repertuarı, yelpazesi çok geniş gerçekten.
Onlara büyük bir
Kheirabadi, yani savunacağı çok şey var Kheirabadi'nin. Sol direk yine Sara Bayat mesafeyi de iyi kullanıyor. Sol sağ kombinasyonu, bir sol direk daha. Bayat sol sağ kombinasyonu, sol kroşe. Ne kadar daha dayanabilecek Kheirabadi merak ediyorum. Kesinlikle korkmuyor ama o da var gücüyle mücadele ediyor. Ama çok ciddi bir fizik farkı var aralarında, ekranlara da yansıyor zaten bu fark. Hatta Sahel Bayat biraz daha gösteriş yaparak mücadele ediyor. Yani maçın tadını çıkarıyor gibi bir hali var. Çok net bir şekilde ben bunu gözlemliyorum Sahel Bayat'tan. Son on beş saniye ilk roundda.
Kheirabadi yüklendi ama çabuk çıktı iplerden Sahel Bayat. Ve ilk round tamamlanıyor. İlk round tamamlanıyor. İlk roundun net bir şekilde Sahel Bayat'a gittiğini e, söyleyebiliriz ki Kheirabadi'nin yüzünde gerçekten çok ciddi bir e, deformasyon da var. Burnu ve burnunun etrafı kıpkırmızı, o kadar çok darbe aldı ki işte onlardan e, bir derleme ekrana yansıyor şu anda. Kheirabadi çok cesur, bunu söyleyelim, on sekiz yaşında. Yani böylesine kendisinin fiziğine kıyasla dev bir rakiple mücadele etmesine rağmen kırışmaktan çekinmeyen bir görüntü ortaya koyuyor. Ama tabii ki bu çabası da çok fazla açık vermesine sebep oluyor ve Sahel Bayat'ın işini daha da kolaylaştırıyor.
Fighters.
Sol direkle başladı Sahel Bayat. Sol direk bir tane daha. Altın renkli şortla izliyoruz Sahel Bayat'ı. Siyah şortla Kheirabadi. Dışarıdan bir sağ denemesi Bayat'tan. Orta seviyede tekme sağ kontra çıkarmaya çalışıyor Kheirabadi ama yani mesafesi uzak kalıyor. Mesafe avantajını o kadar iyi kullanıyor ki Sahel Bayat. Kheirabadi'nin boyu çok kısa kalıyor. Arada on üç, on üç santimetrelik bir fark var. İşte sol direk yine ardından da sağ kroşe kombinasyonu Sahel Bayat'tan.
Sayın Ahmet Uğurtekin, Sayın Ahmet Uğurtekin.
Kheirabadi bir an önce yakına girip daha yakından mücadele etmek istiyor ki tek şansı da bu tabii ki. Arada mesafe oldukça Bayat karşısındaki şansı çok zor. İşte yine bir sol direk Sahel Bayat'tan. Dışarıdan bir sağ denemesi. Kheirabadi kaçtı bu kez yumruktan. bir dakika kırk altı saniye kaldı ikinci roundun tamamlanmasına. Sol direk sağ kroşe kombinasyonları devam ediyor. Sahel Bayat'ın bir diz darbesi. Dışarıdan bir alçak tekme Kheirabadi'den.
Sol direk yine Bayat. Diz darbesi Sahel Bayat. Sağ eldiveni sürekli çözülüyor Kheirabadi'nin. Sol direk yine Bayat. Bu arada Kheirabadi bir sağ kroşeyle yüklendi. Bayat'ın üzerine çok etkili olamadı. Sol direklerle uzak tutuyor rakibini Bayat. Hem rakibini sarsıyor hem uzak tutuyor. Şimdi kombin yumruklar gardın üstünden diz darbesi çıkardı Bayat. Tekniklerini gerçekten çok iyi kullanıyor ve çeşitlendirmeye çalışıyor. yirmi dokuz yaşında Sahel Bayat. Wild lakaplı, Vahşi lakaplı İranlı sporcu. Sol direk geldi. Yavaş yavaş yorgunluk da gözlemleniyor her iki sporcuda da. Hem yumrukların etkisi azaldı hem de biraz daha durağan mücadele ediyorlar. Ayağa kaydı Sahel Bayat'ın. Ve ikinci roundda tam bu esnada tamamlanıyor. Son düşüş ayağa kayma sebeple gerçekleşti. Hakem de saymadı zaten.
Ringe paspas alalım lütfen.
Ring hakemi Fikret Ünal ringin ıslak olan bölümlerin bu anlarda da kurulanmasını istedi şimdi organizasyondan. Zaman zaman sporcular e, bu sorunla karşı karşıya geldi. Bugün işte az önce de tekrar izledik Sahel Bayat'ın ayağının kaydığı anı. Üçüncü ve son round başlayacak. Ali Damak, İranlı başarılı sporcu. Sahel Bayat'ın köşesinde. Sahel Bayat'a bir şeyler söylüyor. Yine bir başka İranlı İbrahim Kazai de orada. İran'ın önemli sporcuları bu isimler ki bugün ilerleyen dakikalarda onları da ringde göreceğiz. Özellikle Ali Damak'ın maçını çok merak ediyorum. Gecenin onuncu maçı Irak'ta Hüseyin Muhammed'le karşılaşacak Ali Damak. Evet, mücadele başlamak üzere. Beyaz şeritli siyah şortla Kheirabadi izliyoruz. Altın renkli şort, beyaz şeritler olan Sahel Bayat. Yumruklar ve orta seviyede tekme Sahel Bayat sağlı sol yumruklarla üzerine gidiyor rakibinin.
Diz darbesi şimdi çıkardı İranlı Sahel Bayat. Kheirabadi de İran vatandaşı ama Azerbaycan bayrağıyla çıkmayı tercih etti bu mücadelede vatandaşına karşı. Sol sağ kombinasyonu Sahel Bayat'tan. Kheirabadi aynı şekilde karşılık vermeye çalışıyor. İç tarafa alçak tekme Sahel Bayat. Spinning back fist denemesi ıskaladı Sahel Bayat, ardından yakın mesafeden yumruklarla yine aradaki mesafeyi koydu Kheirabadi karşısına. Yüksek ön tekme, sol kroşe yine Bayat'tan geliyor. Sol direk, Kheirabadi bu kez uzakta kaldı. Sağ kroşe çok net. Sahel Bayat çok net bir yumruk daha. Sol direk geldi yine Bayat. Yani tüm olumlu şeyler, tüm aksiyonlar Bayat'tan bu anlarda. Sol sağ kombinasyonu yine İranlı'dan. Dengesini kaybediyor Sahel Bayat. Bir darbe almadı. Kadınlar maçlarında hani genellikle temponun biraz daha düşük olduğunu görebiliyoruz tabii bazı isimler hariç. Ama bu maç kesinlikle baştan sona aksiyonun bitmediği, temponun bir an olsun düşmediği bir maç. Ee, seyircilerin tepkisinden de zaten sizler de hem izlediğiniz için hem de seyircilerin tepkisinden de anlayabiliyorsunuz. Şu anda bu maçtan herkes büyük keyif alıyor. Ben de dahil. Kheirabadi yüklenmeye devam ediyor. Kariyerinin ilk profesyonel maçı. Yüksek tekme. Ön tekme orta seviyede. Kafasını eğerek, eğerek yaklaşıyor Kheirabadi. Ama rakibinin on üç santimetre daha yukarısından bakan Sahel Bayat'ın kontrolünde gerçekleşiyor bunlar. Sol sağ kombinasyonu Sahel Bayat'tan ve maç bitiyor. Sarılıyorlar. Tek taraflı işleyen bir trafik. Kheirabadi'yi sadece mücadelesi için tebrik edebiliriz ama öyle zannediyorum ki birazdan Sahel Bayat'ı galibiyeti için tebrik edeceğiz.
Evet, değerli spor severler, sporcularımıza ödülünü takdim etmek üzere ringe davet ediyoruz.
Bugünün hakem kararıyla belirlenecek ilk maçı bu.
Kazananlar birazdan anons edilecek.
Ve aynı zamanda sporcularımızın kupalarını takdim etmek üzere Maltepe'li iş adamı dostumuz, Dünya Ticaret Merkezleri Başkanı Sayın Mirze Şimşek'i ringe davet ediyorum efendim.
Evet, az önce maç başlarken konuşmuştuk.
Gerçekten öyle.
Acaba Azerbaycan bayraklı mı yoksa İran bayraklı mı?
İranlı dedik. E, kıran kırana kadınlar müsabakası izledik gerçekten.
Şimdi sonucu alma zamanı.
Şimdi değerli hakemim de aynı şeyi söylüyor. Kadın sporcularımız için büyük bir alkış alalım öncelikle. Sayın Mirze Şimşek, hoş geldiniz değerli dostum. Evet sevgili Tarık Sayın şu anda masadan sonuçları aldı diye düşünüyorum. Evet, ben de merak ediyorum. Evet.
Evet, ben de merak ediyorum ama Volkan Bey burada mı? Volkan Atmaca, Prodent Yönetim Kurulu Başkanı. Onu da bekleyelim, sonucu açıklayacağım. Az önce ringe girerken, gel abi gel, buraya gel. Sayın Şenol İpek.
Evet.
Şenol İpek için büyük bir alkış alabilir miyim İstanbul?
Çok teşekkür ediyorum. Kıymetli alkışlarınız için sağ olun, var olun. Ben de aynısını senin için az sonra isteyeceğim. Büyük alkışlar rica edeceğim.
Evet, az önce maç başlarken dans ederek ringe girdi İranlı sporcu.
Evet, kesinlikle e, harika bir sporcuydu. Sahel e, inanılmaz e, mücadele etti. Çok ayrı bir disiplini var ve ayrı bir estetiği de var zaten.
Ve hakemlerimiz de seninle aynı görüşte müsabakayı üç sıfırlık skorla kazanmayı bildi İranlı sporcu Sahel
Bayat! Kırmızı köşe Sahel Bayat. Evet sevgili Sayın Mirze Şimşek'i alıyoruz. Ödülünü takdim etmek üzere. Buyurun. Buyursun efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
ve Prodent Diş Macunları Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Volkan Atmaca takdim ediyor sporcumuzun ödülünü. Ama boş gelmemiş sanırım. Ne getirdin?
Neler var? Evet. Dişlerimiz beyazlasın diye.